Evet, bugün konumuzda bilgi vereceğiz. Bugünkü yani daha bir video önce kanalımı açtım. İsterseniz o videoyu da izleyebilirsiniz. Kim olduğumu tanıştırdım bu videoda. Şimdi size çok şaşıracağınız bir gerçek. Belki bazılarınız biliyordur ama bazılarınızın bilmediğinden eminim. Plastiklerin sadece %8'i ya da 9'u geri dönüştürülebilir. Bunu bazı benzin markaları yaptı ilk önce. Şu anda Shell'de var. Shell'de de var. Reklam yapmak gibi olmasın ama reklamdan daha alt oluyor. Shell, umarım bu videoya kızmazsın. Neyse. Sizi Shell'den soğutmayayım da. Neyse. <laughs> Çok fazla Shell'den konuşmayalım. Reklam yapıyormuş gibi olduk artık. Bunu ilk öncelikle plastik çıktıktan birkaç yıl sonrasında yapıldı. İlk öncelikle plastiğin ilk yapıldığı yıllara gidelim. İlk öncelikle hiç kimse bilmiyordu. Ondan sonra doğa gezileri daha çok arttı galiba bir dönemde. Artık bunun fark edilmesine ne sebep olduğunu ben bilmiyorum. Onu siz araştırın. Neyse, bundan birkaç yıl sonra millet bunun farkına varıp protesto yapmaya başladılar. Ondan sonra bu yalan çıktı. Herkes buna inandı o yüzden. Ama hala bunu bilenler olduğu için hala protesto ediyordu. Neyse, bu bayağı bir protestoyu düşürmüştü. Plastiklerin geri dönüştürülmesi için numaraları da var. Birden 7'ye kadar sadece 1 ve 2 numaraları geri dönüştürülebilir. Diğerleri bundan sonra işlenebilirliğini kaybeder ve doğaya atılır. Aslında markalar size yalan söylüyor. Bu biraz markalar kızdırabilir. Neyse. Plastik üreten markalar.
Neyse. Aslında bunun doğru olup olmadığını bir tam olarak kanıtlayamadım. Yani benim öğrendiğim bilgilere göre böyle. Çünkü plastik, yani bisiklet tekerleri geri dönüştürülebiliyor. Onlar da plastik mi? Yani plastikse yoruma yazın. Değilse de yine yoruma yazın. Neyse. Bundan sonra plastik daha çok kullanılmaya başlandı ama geri dönüştürülebildiğini söylemişlerdi ama nasıl geri dönüştürdüklerini söylememişlerdi. O yüzden milletin bazı, yani insanlar şüphelenmeye başladılar. Ondan sonra çok fazla araştırıp bu bilgiye ulaştılar. Artık bilgiyi biz fabrikaya girip gizlice dinlemişler midir bilmiyorum ama bir şekilde öğrenmişler. O yüzden de bazı plastik üretim markaları kapanmış, bazıları hala duruyor. Mesela tek kullanımlık şeyler hala kapanmadı. Tek kullanımlık çatallar, tabaklar. Çoğunlukla hiçbirimiz kullanmıyoruz zaten bunu. Yani geri dönüşümün yalan olduğunu, yani yalan diyemeyiz de çok düşük olduğunu söylemeyiz. Mesela numaraların adları var. Numaralardan bahsetmiştim videonun önceki kısımlarında. Mesela pet. Pet şişe diyebildiğimiz pet. Milletin çoğu aslında bunların kaç kez kullanılabildiğini yazdığını söylüyor. Bakın mesela bir tane şişe getirsem bulabilirsek. 2 saniye durun bir.